Teşekkürler, bizler deyiz. Çok güzel bir ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlıyız, geldik, izleyeceğiz bakalım. Güzel geçeceğine eminim.
Hep bu ödül töreni aslında Türkiye'nin en prestijli ödül töreni diyebiliriz.
Evet.
Çok şıksınız bu arada. Hazırlık süreci nasıl gelişti sizin için? Uzun sürer mi normalde böyle güzel davetleri hazırlık süreçleri? <laughs> Aynen.
Hazırlanıyoruz, <laughs> uzun bir süreç oldu. Çok teşekkürler bu arada.
Evet, dizide ilk başta çok sevdi, sonrasında bir final kararı alındı galiba. Bir değerlendirirseniz hani projenizi nasıl gelişti, neden acaba final oldu?
Güzel, sıcak bir hikaye oldu. Çok da güzel gitti. Biz de yeni bitirdik, döndük. Daha yeni ayağımın tozuyla geldim buraya.
Evet.
Güzel geçti.
Sonrasında hemen bir projeye başlamayı düşünüyor musunuz? Yoksa birazcık ara verip inceleyip sık dokumayı mı tercih edeceksiniz?
Yok, biraz böyle dinlenelim, bakalım heyecanlandıran bir şey olursa o zaman başlarız.
Alp Bey'le de hep aşk iddiaları çıkıyor. Hani iyi anlaşıyorsunuz, iyi bir ikili oldunuz. Bir doğruluk payı var mı? Bunu ilk ağızdan duyalım, sizden duyalım.
Çok teşekkür ederim. Her şey güzel, her şey yolunda. Çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.